yüzde yüz yerli üretim yüksek dayanımlı cam korkuluklar Türkiye'de ilk kez Rize'de uygulanmaya başlandı. Beton duvarlar yerine yapılacak cam korkuluklar sayesinde hem taşkın koruma görevi sağlanmış olacak hem de dereler vatandaşların görüş açısından çıkmamış olacak.
Biliyorsunuz Rize ilinde çok sayıda e, taşkın meydana geliyor. Bunların dere yataklarının kapasitesini zaman zaman arttırmak gerekiyor. E, bununla ilgili yeni bir uygulama Avrupa'da uygulanmaya başlandı. E, biz de Türkiye'de ilk uygulamasını burada yapıyoruz. Bu yüksek dayanımlı cam korkuluk olarak ifade ediliyor. üç kat lamine temperli camın polivinil e, malzeme ile yüksek e, ısı altında birleştirilmesi sonucu toplam otuz milimetre kalınlığında bir cam tabakası meydana getiriliyor. Daha sonra bunlar bu, e, uygulanacak yere getirilerek e, çelik e, kolonlar arasına yerleştiriliyor, sızdırmazlığı sağlanıyor ve taşkın kapasitesi bu sayede yüksek oranda e, yüksek oranda gerçekleştirilmiş oluyor. E, bir santimetre karesi bin, bir tonla bir ton e, kilogram kuvvete dayanıklı olarak imal ediliyor. E, bu sayede hem su yükselmesine hem ağaç kütük çarpmasına çok dayanıklı bir hale getiriliyor ve e, bu sayede de taşkınların büyük ön, ölçüde önüne geçilmiş olacak. Ee, insanların derelerle ilişkisini kesmek istemedik. Eğer burada çok yüksek bir beton duvar yapsaydık e, insanların suyla tamamen bağlantısı kesilmiş olacaktı. Dereyi göremeyeceklerdi. Dere kenarında olmanın bir e, görsel güzelliğini yaşayamamış olacaklardı. Onun için e, cam korkuluk uygulamasına karar verdik burada. E, zaten yerli üretim olması fiyat avantajı da sağlayacak bize. Bu sayede uygun gördüğümüz yerlerde artık yavaş yavaş bunu yaygınlaştırmaya başlayacağız.